Bastırıyoruz Ulaştırma Bakanlığı'na. Bunu da bu sene bitiriyoruz. En azından bu gelen kafilelerin barınma, ulaşım konusunda sıkıntıları alt seviyeye inince Arapgir, Kemaliye ve Divriği'de de en az birer gün, normalde de ikişer gün ağın günlük gezi içerisinde, kalma yeri değil, günlük gezi programının içerisinde Arapgir'de kalacak, gezip geri gelecek.
Ağın, ağın da dahil mi? Ağın da.
O programın içerisinde öyle olacak. Bunları biz önümüzdeki iki bin on dört yılında uygulamak istiyoruz. Uygulama için de TÜRSAB'tan e, Başaran Ulusoy'u buraya getirdim. Başaran Bey'le beraber on iki tane acanta geldi, seyahat acantası. Bu acantaların ikisiyle çalışıyoruz. Yarın da Genç Tur'la Uluslararası Çalışma Kampı'nın sekiz ülkeden on dört tane gönüllüsü geliyor buraya. Bunları dördüncüsünü düzenliyoruz. Bunlar şu demek, e, yani hem uluslararası hem de ulus içerisindeki turizm firmalarıyla bir bu destinasyonu güçlendirip iki bin on dörtte başlatacağımız seyahat ajantaları üzerinden başlatacağımız bir e, tur programına dahil oluyoruz.
Bu süper bir proje başkanım. Bu bölgeyi kurtaracak proje budur.
Evet.
Kafamda şekillenen bu. İşte.